Benim bildiğim Ali iki sebepten gözlerini kaçırır. Biri edepten, biri de ne diyeceğini bilememekten. Bu edepten değildir.
Çok şükür Rabbime mahcubiyetten gözlerimi hiç kaçırmamışım bu yaşıma kadar. Bu saatten sonra Allah da nasip etmesin. Zeynep, bu kırmızı mendil senin kalbindir. Yaralanmış, eziyet görmüş, zulüm görmüş kalbin.
Bir yara daha açmaktan korkuyorsun yani. O yaralar neye yarıyor biliyor musun Ali? Halden anlamaya. Acın varsa acı çekeni tanıyıp hoş görüyorsun. Merak etme, seni kınayacak değilim. İki çocuklu bir dul kadınım ne de olsa. Başımda fırsatçı bir kaynana, ceberut gibi bir baba var. Onca yılın kasveti koku gibi sinmiştir üstüme. Yüküm ağır yani anlayacağım. O yüzden bu saatten sonra olmasa da sitem edecek değilim.
Ablam, konakta işler birikmiştir. Haydi daha geç kalmadan gidelim biz. Gülnaz, Ömer.
Ablacığım.
Gülnaz, haydi size kolay gelsin gülüm.
Elinize sağlık.
Görüşürüz hadi.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz
Haydi öptüm.
Hadi elinize sağlık.
Ömer'im.
Sağ ol. Dikkat et.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Şehmuz abi.
Yatak örtülerini getirmiştim ya.
Sağ ol abi.